Evet değerli izleyenler, bildiğiniz gibi tüm ülkede olduğu gibi Nevşehir'de de kış yeniden başladı. Kar yağışları ara ara kendini tekrar ediyor ve bununla beraber hastalıklar da tekrardan nüksetmeye başladı. Peki hastalanmadan önce ve hastalandıktan sonra ne gibi ürünler tüketmemiz gerekiyor? İşin uzmanı olan Fatih Arı'dan bu bilgileri edineceğiz. Evet Fatih Bey, bildiğiniz üzere bütün ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de kış tekrardan geldi ve insanlar ufak ufak gribal hastalıklara maruz kalmaya başladı. Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Öncelikle hoş geldiniz. Dediğiniz gibi hava çok gel gitti. Sıcak soğuk oluyor. Yani bunun önüne geçebilmek için gıda takviyesi olarak bizim önerebileceğimiz en çok tüketilen ıhlamur, zencefil, onun haricinde propolis, çörek otu, bu tarz ürünlerin bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için kullanmasını öneririz. Tabi buna daha fazla çeşit de katabiliriz. Örneğin ekinezya, onun haricinde bal tüketimi çok önemli. Kaliteli bal tüketimi. Bunları öneririz. Bunların dışında çok daha çeşitler var. Tarçın sayamayacağım yani. Özellikle öksürük için kullanılabilecek şeyler var. Hatmi çiçeği mesela, havlucan diye bir tozumuz var, bitkimiz var kök şeklinde. O çok etkilidir.
Bir de bunların karışımı olan bir atom var galiba, değil mi? Yanlış bir bilgim yok o konuda.
Evet, atom çayı diye küp şeker şeklinde üretilen bir ürün var. O da çok tutuluyor, o da çok revaçta. Onun dışında kendi hazırladığımız kış çayımız var. Değişik bitkilerden karıştırdığımız. Macun şeklinde olanlar var, balla karıştırılmış. Pekmezler var, keçi boynuzu pekmezi, <clears throat> andız pekmezi. Buna benzer ürünlerimiz var.
Peki sizin en çok önerdiğiniz hangisi? Yani en etkilisi, en çok tercih edilen, en çok bilinen, şifalı olan bitkimiz nelerdir?
En çok bilinenler ıhlamur, zencefildir. Normalde en çok bilinenler. En çok etkili olanlar da tabii bünyeye de bağlı olarak propolis, çörek otu. Bunlar biraz daha bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için daha etkili olur. Yani hastalanmayı önlemede etkili olur söylediklerim.
Peki bu gıda takviyelerini aldığımızda, mesela hastalandığımızda genelde kullanırız ama biz şu anda sağlıklıyken de bunu kullanırsak hastalığın önüne geçebilir miyiz?
Tabii ki. Yani önemli olan aslında o. Yani düzenli kullanımda hastalığın önüne geçilebilir. Yani özellikle bu Covid döneminde çok yaşandı bu. Yani hastalıklardan korunmak için çok çeşitli formüller arandı. Yani bulundu, bulunmadı. Bizde de değişik şeyler, alternatifler var kullanılabilecek.
Peki sizin bir aktarcı olarak işleyişiniz genelde yazın mı çok oluyor yoksa kışın mı çok oluyor?
Kışın gribal enfeksiyon. Yazında genelde zayıflama ürünleri, kozmetik ürünleri daha çok satılıyor. Kışın da bildiğiniz gibi ıhlamur, zencefil, adaçayı bunların sezonudur. Bunlar daha çok tüketilir, içilir.
Aslında bir aktarcı olarak Bir nevi 4 sezonda da her zaman bir işleyişiniz oluyor.
Hı hı. Aynen, her zaman yani her sezonun bir şeyi var, satılacak ürünü var. Ona göre yapıyoruz bir şeyler. Onun haricinde baharat da var. Yani normal yemeklik baharat da var. O her zaman sürekli satılan bir ürün zaten.
Peki bu ürünler pahalı oluyor mu? Yani mesela buraya gelen vatandaşlarımız hastalandığında ya da hastalığın önüne geçebilmek adına buradan bir gıda takviyesi almak istediklerinde vesaire bu birazcık daha masraflı mı oluyor dışarıdaki ilaçlara nazaran? Nasıl oluyor fiyatlandırmaları?
Şöyle günlük doz olarak düşünülürse günlüğü 1-2 liraya gelecek şekilde çok rahat gıda takviyesi kullanılabilir günlüğü 1-2 liraya gelecek şekilde.
Gayet uygun.
Ha, bir defada verildiği zaman belki pahalı gelebiliyor insanlara ama işte o taraftan hesaplanmıyor fazla. Onun haricinde bitki olarak tüketilirse tabii ki ucuz. O da aynı şekilde kilogram fiyatı. Mesela ıhlamurun kilosu 200 liradan başlıyor, 405 liraya kadar çıkıyor. Ama vatandaşın ihtiyacı olan 50 gram, 100 gram, 10 liralık, 20 liralık yani.
Evet, aslında çok doğru bir tespit çünkü mesela ben de hastalandığım dönemde genelde hani kullanıyorum.
O işini görüyor.
Öncesini hiç düşünmüyoruz da hastalandığım dönemde bir ıhlamur içeyim diye aldığımda mesela bir 200 lira, 150 lira ne kadar tutuyorsa veriyorum.
Yani. Hı hı.
Çok gibi geliyor da ben onu aldığımda 3 sene falan gidiyor bana. Çünkü hani çok sık da hastalanmıyorum.
Tabii, tabii.
Nadiren kullanıyorum.
Evet, zaten biz paketleriz genelde müşterimize hazırlarız, o şekilde veririz. Çok kiloyla satılan ürünler değil zaten onlar. Küçük küçük paketlerde 50 gram, 100 gram o vatandaşın işini görür.
Hı hı.
Yani o yönden pahalı değil aslında. Dışarıdan öyle gibi görünüyor ama pahalı değil.
Bir ön yargı var.
Var, ön yargı var. Yani işte ıhlamur altında yarışıyor falan gibi söylentiler. Bunlar aslında kilogram fiyatları. Kilogramda bir ev için 2-3 yıl yetecek miktar yani.
Peki izleyicilerimiz için buradan son olarak ne söylemek istersiniz? Ne bilgi vermek istersiniz?
Ne bilgi vermek isteriz? Yani bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için ürünler kullansınlar. Hastalanmadan önce ürünü kullansınlar. Bu saydıklarımız, daha önce saydıklarımız propolis, çörek otu, keçi boynuzu pekmezi, buna benzer ürünler tüketsinler. Alışkanlık haline getirsinler daha doğrusu. Alışkanlık haline getirildiği zaman hastalanmalar azalacak.
Birazcık alabilir miyim?
Tabii.
200 gram, 300 gram olabilir.
200-300 gram.
Kaç lira fiyatı? 150 TL.
150 TL.
Bunun faydaları ne?
Bu grip soğuk algınlığına gelir. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Vücut direncini artırır. Öksürüğe iyi gelir. Ciğerleri temizler.
Burası nereye?